Şimdi Ford Fiesta var. Araba bakın nasıl tekliyor görüyor musunuz? Bu neden tekliyor? Şimdi ilk önce ona bir bakalım. Duruma göre kademe kademe ee, nasıl düzelteceğine bakacağız. Şimdi her zamanki yaptığımız gibi şuranın keskin olmayan tarafıyla şimdi bakıyoruz. Değişti. Bunda da değişti. Bakayım, yok bunda değişmedi. Şu silindirde değişmedi. Şunda. Şuna bakalım. Bunda da değişti. Şuna bakalım. Bunda da değişti. Şu silindirde değişti. Bakın bu silindir nereye gidiyorsa bakacağız. Hangi yöne gidiyorsa sökeceğiz, bakacağız. Bobinde mi var? Bujide mi var? Şimdi benzin enjektöründe olsaydı benzindeyken teklemeye devam ederdi. L P G geçince düzelirdi. L P G geçti, arıza devam ediyor. Muhtemelen ateşlemede bir şey var. Sibop'ta, bobinde, bujide. Bakacağız hangisinde. Kapağı sökelim. Tekleyen silindire bakıyoruz hangisiydi. Bak işaretlemiştim bu. Buradan bunu takip ediyoruz. Buraya geliyoruz. Hangi göz? Bu göz. İkinci göz gözüküyor. Şimdi ikinci gözü karga burnu yardımıyla bir çekiyoruz. Ateşleme geliyor mu ona bakacağız. Sesi duyuyor musunuz? Yaklaş. Ses geliyor değil mi? Ses duyuluyor. Bunu çıkarıyorum. Bakıyorum. İçine bir baktım ki ne göreyim. Ağzına kadar yağ dolmuş. Tabii bu e, bakımı yapılmadığı için, e, araç sahibinin de hiç ilgilenmediği için şuradan kaçan yağ arkalara da akmış aslında da egzoz da kokuyordur bunun. Muhtemelen bir bayan kullanıyormuş bunu. Araç sahibi söylemişti. Şimdi dediğim gibi bunun sürücüsü kadın olduğu için buraya görecek bakacak hali yok zaten. E, bakıma da gitmemiş. Yağ bakımına olsun, buji bakımına olsun, filtre bakımına olsun. Araç sahipleri de yaptırmıyor. Ondan sonra aşırı yağ egzozun üzerine gidiyor. Bakın bu yangına da sebebiyet verebilir. Bu araç uzun yola gitse mesela oradaki aşırı derecede ısınan yağ tutuşma ihtimali çok düşük de olsa var. Ee, şimdi o yağı oradan bir emeceğiz. Takacağız. Çalışmasına bakacağız. Büyük ihtimalle düzelecek. Herhangi bir sibop yanık değil. Ateşleme çıt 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 zaten geliyor. Bujiyi de hem kontrol etmiş olacağız. Arıza düzelecek. Ama arızanın yükseltmemesi için, devam etmemesi için şu kürbütör kapak contasını değiştireceğiz. Gıcır gıcır olacak. Bakın arkadaşlar bunda da var. Bu zaten doluydu. Bunda da var. Gördünüz mü? Bunda da var. Hepsi dolu. Bunları güzelce boşaltacağız. Bujilerini bir kontrol edeceğiz. Arızamız düzelecek. Şimdi o oraları ben bir temizledim. Tertemiz yaptım. Şöyle feneri yakayım görün içeriği. Gördünüz mü? Temizledikten sonra bujiyi söktüm. Bujiye baktım ki bakın buji ne olmuş. Şöyle bakalım.
Buji mahvolmuş. Yani ucu falan kırılmış. Şimdi bunu porseleni morseleni gitmiş. Buna bir takım buji takacağız. Bir takım buji takacağız. Şimdi bujileri değiştirdik. Her şeyi düzelttik. Ama araba tekleme düzelmedi. Bu sefer bir üst kademeye geçiyoruz. Kompresörleri ölçeceğiz. Bas bakalım marşa. Bırak. Bakın bu göz çalışan göz. Gördünüz mü? Bunun kaç gösteriyor?
Evet.
yüz elli gösteriyor. Şimdi yan bozuk göze geçiyoruz. Burası bozuk olan göz. Yani tekleyen, ateşlemenin olmadığı göz. Evet. Şimdi bas marşa.
Bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Yani hiç kımıldamıyor bile. Yani e, silindir kapağını sökeceğiz.
O zaman meydana çıkacak.
O zaman meydana çıkacak. Sibop'un da nasıl yandığını göreceğiz. Şimdi kapağı açtık. Dün de bakmıştık biliyorsunuz. Şu silindire bir tekleme vardı. Silindirlerde falan öyle anormal bir durum gözükmüyor ama muhtemelen bu da herhalde ilk defa sökülüyor. Bayağı bir contası montası eski vaziyette. Ah! Çıkmıyor. Önemli değil. Biraz da bakın buralarda yağ yakmış. Karbonlar falan var. Belli oluyor bayağı baktığınız zaman şöyle. Karbonlar. Diğer silindirlerde de var mı? Şu silindirde ona nazaran biraz daha az. Şu silindirde de yine buralarda evet karbonlar var. Ama şununki bariz şekilde belli oluyor. Gördüğünüz gibi değil değil böyle. Benek benek. Sibop'u göstereyim ben şimdi size. Sibop'ta bakın bu şekilde. Ah, şurada. Resmen erimiş. Gördünüz mü? Şimdi bunun tabi biliyorsunuz L P G buna sebep oluyor. Ama e, bu aynı zamanda yağ da yakmaya e, başladığı için buradaki alev normal şartlarda örnek veriyorum işte bin derece bin iki yüz dereceleri görüyorsa anlık Sibop'un dayanabileceği alev bu L P G'de zaten bu derece yüksek. Ayrıca L P G ile beraber yağ da yakarsa ikisi beraber bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz dereceleri görebiliyor. Bu sibop'un dayanacağı derece zaten malum bin derece, bin yüz derece, maksimum bin iki yüz dereceyken yağ ile beraber bu alev aşırı derece fazlalaştığı zaman gördüğünüz gibi egzoz sibop'unu çıkarken ufak ufak yalayıp gidiyor. Daha sonra sibop ayarlarını yaptırmazsanız bu siboplar açık kalıyor az bir şey de olsa. Orayı iğne ucu kadar deldikten sonra oradan alevi kaçırdığı için alev orayı eriterek dışarı doğru gidiyor. Biliyorsunuz. Bu sibopları değiştireceğiz şimdi. Pistonlarla alakalı da müşteriyle görüşülür, bilgi verilir. Müşteri kabul ederse sekman atılabilir. Çünkü e, gömleklerde, hollerde bir problem gözükmüyor. Holler sağlam olduğu için ha tabii e, kompresörle bir ölçüm yapılır. Mikrometreyle ölçüm yapılır. Ovalleşme var mı? Ne kadar aşıntı var? Ona göre daha detaylı değerlendirilir.
Bu tarz arıza videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde doksan abone değil. Böyle bilgilendirici video için arkadaşlar takipte kalın. Hoşça kalın.